Efendim Üst Düzey'e hoş geldiniz. Bugün eğitim ve sosyal sorumluluk konuşuyoruz. Teknolojinin eğitimdeki payını konuşacağız. Sürdürülebilir eğitim nasıl olmalı ve sosyal farkındalığı konuşacağız. Yine eğitim ile alakalı Darüşşafaka Cemiyeti Yönetim Kurulu Başkanı Tayfun Öktem sorularımızı cevaplayacak. Tayfun Bey hoş geldiniz. Ne güzel sizi burada ağırlamak bugün.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun, var olun. Öncelikle iş dünyası ile ilgili bir programda eğitimde fırsat eşitliğini kaygı edinmiş sivil toplum kuruluşu olan 160 yıllık, 157 yıllık Darüşşafaka'yı misafir ettiğiniz için ben bir kere hemen aklımdayken bir teşekkür etmek istiyorum. Eğitim en büyük işimiz tabii.
Rica ederim. Tabii.
Sağ olun.
Evet, şimdi siz eğitim alanındaki ilk sivil toplum kuruluşusunuz. Türkiye'de 1863 yılından beri'den bu yana çok eski bir kuruluş. Öncelikle Darüşşafaka'nın eğitimde şu zamana kadar geldiği yerden memnuniyet duyuyor musunuz? Neler söylersiniz? Biraz anlatır mısınız gelinen noktayı?
Memnuniyetle efendim. Öncelikle arzu ederseniz biraz hafif sizin de işaret ettiğiniz gibi geriden başlayayım.
Tabii.
Darüşşafaka 1863'te Padişah Fermanı'yla kurulmuş. 5 Osmanlı aydınının eğitimi kaygı, eğitimde fırsat eşitliğini kaygı olarak görüp buna el atmasıyla oluşmuş ve 157 yıldır savaşlara, efendim kıtlıklara, zorluklara, hastalıklara, pandemilere rağmen günümüze başarıyla bir iz bırakarak gelmiş bir sivil toplum kuruluşu. Türkiye'de eğitim alanındaki ilk sivil toplum kuruluşu.
Evet. Hı hı.
Hepimizin gözünün nuru tabiri caizse. Benim de ürünlerinden biri olduğum bir sivil toplum kuruluşu.
Hı.
Eğitimde fırsat eşitliği kaygısıyla çalışıyor. İnsanımızın kaynaklarıyla, memleketimizin yavrularına eğitim olanağı, eğitimde fırsat eşitliği sağlayan bir ilim irfan yuvası.
Evet.
Ana baba kaybı yaşamış, hali vakti dolayısıyla yerinde olmayan, yetenekli yavrularımızın tabiri caizse hayata bir sıfır geride başlamış olmalarına rağmen emin adımlarla iyi eğitim, iyi sosyal bedensel eğitim ile çağdaş, evrensel değerleri kazanmış insanlar liderler olarak yetişmesini kaygı edinmiş bir sivil toplum kuruluşuyuz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
İyi ki Darüşşafaka var, iyi ki Onu kuran insanlar bu vizyonu koymuşlar. İyi ki bizler de bunun bu güzel ülkünün bir ürünü olmuşuz, parçası olmuşuz. Darüşşafaka bugün geldiği nokta itibariyle efendim,
Evet.
yaklaşık 1000 tane öğrencisi, gönüldaşı, bağışçısı, eğitimcisi, velisi, işte öğretmeni, öğrencisi, bir aile, bir ilim, irfan yuvası, bir ailesi.
Tabii.
O çerçevede bence ülkemizin ve hatta bence dünyanın çok özel bir kurumu.
Hı hı.
Onun için gözümüzün nuru gibi ona bakmaya, gereğini yerine getirmeye çalışıyoruz. Hamdolsun 150 yıldır bugünlere geldik. Umuyorum ki bundan sonra da nice 157 yıllara beraberce gideriz diye düşünüyorum efendim.
Nice, evet. İnşallah efendim. Şimdi tabii Covid-19'u maalesef konuştuğumuz yine vaka artışlarının olduğu bir dönemdeyiz. Tabii uzaktan eğitim yine konuşuluyor. Eğitim dönemi 21 Eylül'e ertelendi. Öncelikle bu korona krizinle beraber siz neler yaptınız? Çünkü öğrenciler de yatılı sizde. Eğitimde nasıl bir sistem değişikliğine gidildi, neler oldu ve bundan sonra neler yapacaksınız? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Memnuniyetle efendim. Pandemi sadece toplumların sağlığını tehdit etmekle kalmadı. Aynı zamanda eğitim başta olmak üzere çok sayıda alanda yıkıcı dönüşümlerin ateşleyicisi oldu.
Tabii.
Adeta silkeleyip ey insanlık, hani buraya kadar epey amiyane anlatımıyla hoyratça geldin.
Hı hı. Evet.
Bundan sonra benim söyleyeceğim, çevre, dünya olarak söyleyeceğim şeyler var dendi.
Tabii.
Valla UNICEF'in pandemi sonrası açıkladığı verilere göre yaklaşık 1.6 milyar öğrenci eğitimlerine ya ara verdi ya da derslerini online ortamda takip etmek zorunda kaldı.
Hı hı.
Bu da aslında dünyadaki farklı seviyelerde eğitimlerine devam eden nüfusun %90'ına tekabül ediyor.
Evet.
Yani ciddi bir silkelenme oldu. Tabii biz bir eğitim kurumu olmanın yanında yatılı olmanın da bir açıkçası zorluğunu yaşadık.
Evet. Tabii.
Yaklaşık 1000'e yakın ülkemizin yavrusu bize emanet.
Hı hı.
Bu çerçevede daha birinci günden Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın yönergeleri çerçevesinde birinci önceliğimiz yavrularımızı güvenle evlerine transfer etmek oldu.
Hı hı. Hı.
Hakikaten ne mutlu ki proaktif olarak biz dünyada bu pandemi ilk sinyallerini verdiğinde A, B, C, D aksiyon planlarımızı yapmıştık.
Hı hı.
Bunları hemen anında o akşam işleme koyarak birinci önceliğimiz yavrularımızı evlerine transfer etmek oldu.
Doğru. Hı hı.
Daha sonra arkadaşlarımın çok başarılı bir şekilde bence hani naçizane gurur duyulabilecek bir şekilde yaptıkları çalışmalarla, paketlerle, efendim kampanyalarla çok uzak yurt noktalarında, malumunuz bizler Türkiye'nin her noktasından öğrencimizi bağrımıza basıyoruz.
Varsınız. Doğru. Hı hı.
Onların eksiklerini işte iPad ise iPad, ne bileyim
Hı hı.
internet eksiği varsa onları adres ederek bir gururla söylemem lazım.
Evet.
Yani birçok üniversitemizin, özel okulumuzun, paralı özel okullarımızın hafif bir anlaşılabilir bocalama sürecinde bizler birinci günden itibaren arzulanan bir şey olmamakla beraber eğitimimizi uzaktan ve başarılı bir şekilde yerine getirdik.
Hı hı. Devam ettirdiniz. Peki destek aldınız.
Başarılı bir şekilde bir giriş sınavı okulumuza küçüklerimizin gireceği geç de olsa bir giriş sınavı başarıyla yerine getirdik.
Evet. Hı hı.
Sağlıkla, güvenlikle.
Evet.
Yavrularımızın 12. sınıftaki gençlerimizin üniversite sınavına girmesini organize ettik.
Öyle mi?
İnanıyorum ki temiz bir şekilde bu süreçten Darüşşafakamız herkesin yaşadığı zorluklar içerisinde nispeten daha başarılı, daha hazırlıklı olarak geçtiğini ummak istiyorum.
Evet.
Bence arkamızda kalan geçmiş, bundan sonra önümüze bakacağız.
Tabii ki.
Bundan sonra neler yapacağız? Onları planlıyoruz, uygulamaya koyuyoruz efendim.
Tabii ki. Evet Tayfun Bey, ben tekrar bu önlemlere geleceğim ama siz çok güzel bir özet ve anlatım yaptınız. Biraz ben de bu eğitimde teknoloji payını konuşmak istiyorum. Eksiklikler neler? Tabii ki özel okullarda çok fazla olanak oluyor öğrencilere ama tabii ki her öğrenci aynı şartta olmuyor teknolojiyi sağlama bakımından. Özel sektörden destek alıyor musunuz? Bu konuda ne kadar bütçe ayırıyorsunuz? Merak ediyorum çünkü teknoloji de tabii ki dünya rekabetinde öğrencilerimizi yetiştirmek açısından da çok önem arz ediyor. Nasıl bir plan proje izliyorsunuz burada?
Teşekkür ederim. Şimdi artık efendim dünyada dijitalleşme tartışılacak bir şey değil. Yani bu artık bir hani buzzword değil. Yani ya bunun içindesiniz ya da dışındasınız.
Evet. Hı hı.
Siz eğer ülkenin insanının kaynağıyla, ülkenin insanının çocuklarına, bizim çocuklarımıza 21. yüzyıl eğitim vermeye soyunmuşsanız,
Hı hı.
teknolojiden ve dijital çağın olanaklarından yararlanacaksınız.
Tabii.
Yetmez, çocukları bu çağın rekabetsel, kompetitif ortamında da evrensel değerlerle var olmaya, yarışmaya, hem aileleri hem ülkeleri hem insanlık adına çalışmaya hazır tutacaksınız.
Tabii.
Yani dijitalleşme, teknoloji tartışılacak bir şey değil artık. Yani bunlar artık eskide kaldı.
Doğru.
Ne mutlu bize ki Darüşşafaka olarak kaynaklarımız ölçüsünde biz en azından hardware, software olarak bu sürece çok iyi girdik. Üstümüze gelen ani ve beklenmeyen dalgayı bodoslamadan alıp çok da iyi bir sınav verdik sanıyorum.
Hı hı.
Ama bu sınavları vermek yeterli bir şey değil. Bizim bunun içerisinde olmamız lazım. Biz gerçekten dijital çağın challenge'larına diyelim hazır olmamız lazım.
Doğru. Evet.
Çocuklarımızı artık 21 Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönergeleri içerisinde bu challenge'lara hazır yetiştirmemiz lazım. Bütün kaygımız, arzumuz, çabamız bu yönde. Bu çocuklar arzu ettikleri sahaların en iyi üniversitelerinde okusunlar, teknolojiye hakim olsunlar, hayat başarısı, hayat mutluluğu kazansınlar.
Hı hı.
Söylemekten çok mutluluk duyacağım bir konu.
Evet.
Teknoloji ve dijitalleşme hani gündemimizin önemli bir parçası.
Hı hı.
Ciddi, dolayısıyla ciddi kaynaklar, bütçeler koyuyoruz. Çok memnuniyetle söylemem gerekiyor. Özel sektörde çok değerli yol arkadaşlarımız var, gönüldaşlarımız var.
Hı hı.
Farklı seviyelerde maddi manevi çok değerli işbirliklerimiz var. Birçok şirket var. Kimseye haksızlık etmek istemem.
<laughs> Tabii ki.
Çünkü önümüzdeki dönemde, yaşadığımız dönemde sosyal sorumluluk, eğitim, Ülkemizin gelişmesi, yeni jenerasyonun beklendiği bu sosyal aktif şirketler, ekonomik ortam hayati ve artık herkesin içinde bulunmak istediği ve beraber ve kurulması gereken, yani tartışılacak şeyler değil konular.
Doğru.
Ne mutlu. Yani kimseye haksızlık yapmak istemem ama hemen ilk aklımıza gelen bizim dünyada bence tek örnek olarak söyleyebileceğim 81 ilde 81 ilden 81 öğrenci projemizle İş Bankası'yla 12. yılını dolduran projemizdir.
Hı hı.
Adeta bir hayat öpücüğü diyeceğim Darüşşafaka'mıza. Gönül işbirliğidir, maddi manevi boyutları olan bir işbirliğidir.
İşbirliği.
Bunun yanında çok değerli, irili ufaklı kodlamayla ilgili, efendim yavrularımızın sosyal aktiviteleriyle ilgili birçok konuda çok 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 önemli işbirliklerimiz var. Ve ben iş dünyasından gelmiş bir yönetici olarak artık bunun bir seçim olduğunu da düşünmüyorum.
Evet, evet doğru.
Artık yeni dünyada iyi kaynağı seçmek için de, yani iyi çalışan insan kaynağını seçmek için de bu sosyal sorumluluk aktivitelerinin içerisinde olmamızın hepimizin mecburiyeti olduğunu biliyor, düşünüyorum.
Doğru. Tabii ki.
Onun için de bize gönül ortaklığı yapan özellikle işletmelere, kurumlara hem teşekkür ediyorum, hem daha fazlasının bize yol arkadaşı olması açısından da davetkar olmak istiyorum çok açıkçası.
Hı hı. Evet. <laughs> Tayfun Bey, tabii projeler çok önemli, bağışlar çok önemli. Çünkü siz bir cemiyet olarak bağışlarla ayakta duran bir toplumsal kuruluşsunuz.
Doğru.
Hem özel bağışlar hem de kurumsal bağışlar tarafından bakarsak işte böyle 12 yıldır yaptığınız 81 ilde 81 çocuğa ulaşmak gibi güzel projeler önemli.
Çok.
Peki Türkiye'deki bu bağışçılık kültürü, özellikle bu yeni trendle beraber, işte Covid-19'la beraber nasıl değişime uğrayacak? Bizde bu kültür nasıl? Mesela dünyada bu trend nasıl? Biz nasıl ayak uyduruyoruz? Daha gerilerde miyiz? Daha öğrenmemiz gereken şeyler mi var? Bu kültürü biz daha fazla nasıl geliştirebiliriz? Neler söylersiniz? Hem özel anlamda hem de kurumsal anlamda.
Teşekkür ederim. Güzel haber, her geçen gün artıyor efendim.
Hı hı.
Yani bir moment var.
Yani son 10-15 yıl diyeceğim, 20 yıl diyeceğim, artan bir eğri içerisinde sosyal farkındalık çok önemli gelişmeler kaydediyor.
Hı hı. Artan bir trend var yani.
Bu belki Z kuşağının bireysel ve kurumsal anlamda kurumların içerisinde önemli yerleri de yavaş yavaş geliyor olmalarının özelliğiyle etkilendiği söylenebilir.
Hı hı.
Çok iyi bir haber. Artık çünkü tartışılacak bir şey değil. Yani yeni dünyada kurumlar topluma yarattığı toplam değerle ölçülüyor.
Tabii. Tabii ki.
Eğer siz eğitim, efendim, çevre, sağlık, kadın erkek eşitliği, insanların eşitliği konusunda bir fark yaratamıyorsanız insanlar, özellikle genç jenerasyon size çok da iyi bakmıyor.
Evet.
Sizde çalışmak istemiyor.
Doğru.
O açıdan artık bunlar hani nasıl değer yaratırım aslında biraz anlam da değiştirdi. Yani sadece EBITDA'nıza yarattığınız parasal değere bakılmıyor.
Değerli değil.
Yarattığınız sosyal değere de bakılıyor. Ben şöyle düşünüyorum. Yani şu son herhalde 20 yılda
Değil mi?
acaba insanlar şey diyor, işte dijitalleşme, işte makine çağı, bilişim çağı.
Hı hı. Hı hı.
Ben aslında sosyal uyanış çağı diyeceğim.
Robotlaşma. Hı hı.
Çünkü bir tarafta 1-0 mantıksal, robotsal, artificial intelligence, yapay zeka konuları girerken diğer taraftan felsefe, etik, sosyal değer, bunlar değer kazanıyor.
Hı hı. Tabii.
Çok önemli değer kazanıyor. Çünkü bunlar bizim insanlığımızı tanımlayan değerler. Ben açıkçası önümüzdeki dönemde artarak sosyal değer katma, sosyal uyanış, ey bir dakika insanoğlu, hani son 50 yılda epey yıkıcı şeyler yaptın.
Hı hı. Evet.
Bundan sonra artık biraz kendine gelme zamanıdır mesajını son pandemiyle de gördüğümüz üzere aldığımız veya almamız gerektiğini açıkçası düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz.
Umuyorum ki bu sosyal Köklere dönüş deyin, aydınlanma, tekrar farkına varma deyin, ne derseniz deyin.
Hı hı.
Yani ben aslında olaya biraz matematiksel ve robotik değil, daha sosyal, daha insani bakıyorum.
Çok iyi anlıyorum.
Sanıyorum önümüzdeki dönemde tüm toplum olarak, dünya toplumu, dünya köyü olarak daha çok sosyal farkındalık, değerler, insan, çevre, sağlık konularının, eğitim konularının,
Hı hı. Eğitim tabii ki.
etik konularının, çünkü matematiksel başladıkça işin yumuşak tarafı, sosyal tarafı ihmal edilme riski oluyor.
Tabii. Evet. Hı hı. Doğru.
Gelişeceğini, önem kazanacağını düşünüyorum. Yavrularımızın da okulda, mezunlarımızın da ben her fırsatta eğer onlara hitap ediyorsa matematiksel deterministik bilimlerin yanında etik, psikoloji, sosyoloji, felsefe yetenekleri ölçüsünde mutlu olacakları çerçevede o konulara da özen göstermelerini, ilgi göstermelerini arzu ediyorum efendim.
Hı hı. Dikkat çekilmesi gerekiyor diyorsunuz. Peki Tayfun Bey, şimdi tabii biz Nisan, Mayıs, Haziran, yani okullar kapanana kadar o kısa dönemde bu evlere kapandığımız zaman uzaktan eğitimi yaptık. Ama ben merak ediyorum, uzaktan eğitim ne kadar sürdürülebilir? Yani tabii ki okula gitmekle, orada işte öğrencilerle, öğretmenlerle interaktif olmakla, canlı ortamda olmakla çok farklı bir şey ve bu alışık olmadığımız bir durum. Ne kadar sürdürülebilir bu ve doğru eğitimi alabilir mi çocuklar bu şekilde?
Milyon dolarlık soru ama bizim gibi kültür, yani çatı altında verilen kültürün önemli olduğu ortamlarda çok saygın eğitim kurumlarımızı da dahil etmek istiyorum ama Darüşşafaka'yı da özellikle vurgulamak istiyorum.
Evet. Evet.
Çatı altında o eğitim atmosferinin değerinin hani anlatımı yok.
Hı hı. Tabii.
Şimdi bunun olmadığı ortamda bunun ikinci en iyisi teknolojiyi kullanarak aynı ortamda bunun replikasyonunu yapmaya çalışmak. Ben açıkçası çünkü eğitim yapılabilir. Yani artık dünyamızda internet bazlı her büyük üniversitenin web sitelerine girip kurslar alabiliyorsunuz.
Tabii.
Ama eğitimin bir Darüşşafaka mezunu olarak kültürel bir formasyonu olduğuna, bir abi kardeşlik örneğin bizim okulumuzda, bir öğretmen-öğrenci ilişkisi, sosyal
Hı hı.
kulüplerin önemine çok inanan bir kişiyim, yöneticiyim.
Tabii.
Örneğin bizde yaklaşık 50 adet sosyal kulüp vardır. Yani her öğrenci bir müzik aleti çalar, iyi kötü.
Evet.
Bir spor konusunda iddialıdır, kompetitiftir. Vals yapar, vals öğrenir. Yani yetenekleri ölçüsünde
Var. Hobiler var.
Model United Nations'a girer, NASA'da robotlarımızla rekabete girer.
Tabii.
Türkiye'nin neresinden gelmiş olmasına rağmen. Şimdi bunların tabii olmadığı ortamda, ideal ortamda ikinci en iyi bunun çağın teknolojik destekleriyle çağın getirdiği sıkıntılara rağmen adres edilmesi oluyor.
Evet.
Kesinlikle aynısı olmaz. İnanın. Yani siz şimdi buradan Harvard'ın kursunu alıp o kültürü aldığınızı iddia edebilir misiniz?
Tabii.
Hayır.
Tabii ki hayır.
Ama eğer önceliğimiz sağlıksa, yavrularımızın birinci önceliği, yani her önceliğimizin birincisi sağlıksa, önce onların sağlıklı olması en doğrusu.
Tabii.
Ondan sonra eğer ki şartlar böyle dikte ediyorsa, tabii ki uzaktan, sizle şu an yaptığımız gibi bunun ikinci en iyisini yapmak doğrusu.
Evet.
Umuyoruz ki yeni normlarla buna adapte olabiliriz. Ne mutlu ki bunu yapacak altyapı ve vizyonumuz varmış.
Hı hı.
Birdenbire ya ne yapacağız, ne olacak vesaire dememişiz. Güzel de bir sistem. Yani bence artık bunu gündemimize alıp velimizle, öğrencimizle efendim entegre bir şekilde dijital ortamda yapabilmek bir artı. Ama tek başına böyle yapmak istemezdik.
Evet Tayfun Bey. Tabii ki.
Ama ne mutlu bu olanağımız var, gücümüz var, altyapımız var. Bizi destekleyen bireylerimiz ve kurumlarımız var. Uzaktan eğitim paketlerimizde verilen destekler var.
Anlıyorum.
Bu sayede biz milletimizin kaynaklarıyla milletimizin çocuklarına arzuladığımız en iyi verebileceğimiz en iyi eğitimi vermeye çalışıyoruz.
Tamam. Evet. Tayfun Bey, çok az böyle 1-2 dakikamız kaldı ama ben böyle kapatmak istiyorum bu programı. Siz de özel sektörde yöneticilik yapmış bir kişisiniz. Şimdi özel sektörde birçok şirket sosyal sorumluluk ve vakıf projelerine kendini adıyor ve çok büyük bütçeler ayırıyor. Sizin de tabii bu projelerde yer almanız çok önemli. Eğitimde çok öncüsünüz. Yöneticilere ne tür mesajlar vermek istersiniz? Buradan dinleyelim ve kapatalım. Kısaca buyurun.
Memnuniyetle en hayati tarafa geldik. Biz tamamen insanımızın ve kurumlarımızın kaynağıyla yaşıyoruz. Biz kurumsal yönetişim duruşumuzla daha o 2013'ten itibaren 8 yıldır kendimizi üçüncü kurumlara audit ettirerek, denettirerek bugüne notumuzu artırarak getirdik. 10 üzerinden 9.63 bir kurumsal yönetişim notumuz var.
Evet.
Bu bizim Türkiye'deki birçok özel veya STK kurumları içerisinde aslında kurumsal yönetişimi ve dolayısıyla güven, itibar, bütün bu kavramları, hesap verilebilirlik, şeffaflık gibi tüm bu güzellikleri içselleştirmiş bir organizasyon olduğumuzun bence kabulü.
Evet.
Özel sektör artık eğer bu sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde olması gerekiyorsa, ki olması gerektiğini az önce söyledik, bizler en azından eğitim konusunda ama her konuda sivil toplum kuruluşlarına bu bütçelere, zor bütçelere bu zamanda adayız.
Evet. Evet.
Lütfen bizler gibi bu insanımızın ve ekonomimizin sonucunda yaratılan bu değere sivil toplum kuruluşlarımızı bu çerçevede Darüşşafaka'yı illaki dahil etsinler. Bütçelerinde küçük büyük ne kadar yer alır bilemiyorum ama lütfen ve lütfen sivil toplumu unutmasınlar. Bence değer yaratmak aklımızda kalacak kavram olmalı.
Evet. Çok kısa. Buyurun.
Değer yaratmak sırf yazdığımız şu kadar kar, şu kadar kar payı dağıtmak değil, aslında topluma yarattığımızda değerdir. Bu çerçevede bir yöneticilik yapmış, üst düzey yöneticilik yapmış bir çalışma arkadaşı olarak iş dünyasını da bizlerin yol arkadaşı olmasına, çocuklarımızın eğitimine katkıda bulunmasını çok arzu ediyor ve çağrıda bulunuyorum efendim.
Evet. Evet Tayfun Bey. Evet. Çok teşekkür ederiz. Tekrar bekleriz efendim. Teşekkürler Tayfun Bey.
Saygılar sunuyorum. En iyi dileklerimle iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet, uzaktan eğitim, eğitim ve sosyal sorumluluk konuştuk. Darüşşafaka Cemiyeti Yönetim Kurulu Başkanı Tayfun Öktem sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.